Teşekkürler, sağ olun.
Folklor gösterimiz.
Değerli kardeşlerim, güzel bir organizasyon var bugün. İtfaiye günümüz kutlu olsun. İtfaiye tabii anlatmaya gerek yok. Hem insanların canıyla hem malıyla ilişkili doğal afetlerden daha az zarar görsün diye gerçekten kutsal bir iş yapan önemli bir birim. Ve herkesten çok daha dinamik, herkesten çok daha dikkatli ve hazır olması gereken bir birim. Belki yılda bir kez, belki yılda iki kez, belki 3 yılda bir kez bir felaket olur. Ama bu asla sizin gibi arkadaşları rehavete düşürmemeli, sürekli hazır halde bulunması gereken bir birimsiniz. Bizim Adana İtfaiye erlerimiz, çalışanlarımız gerçekten olası bir depremde, olası bir selde, olası bir yangında bütün özverisiyle can siperine çalışıyor. Bunu gözlemliyorum. Olası bir afette bir insanın canını kurtarmak bile olağanüstü büyük bir iş. İnsanın canı hiçbir şeyle kıyaslanmaz. Birinci derecede sizin göreviniz insanların canını kurtarmak, ikinci derecede hani mal canın yongasıdır derler ya, malını kurtarmak. Orman yangınlarında gerçekten çok ciddi çaba harcadı bütün itfaiyeler. Sadece bizim belediyemiz değil. Ciğerimiz yandı bu yıl. Böyle bir felakette deprem olsun, sel olsun, yangın olsun bizzat o koordinasyonun içinde olmalı Büyükşehir Belediye itfaiyeleri. Daha çok olmalı. Yani mesela orada orman yangınlarında bir görev paylaşımı olsa belki işler daha iyi olur. Gençler, sizi kutluyorum. Heyecanla duruyorsunuz. Bir gün okulu bitirsek de itfaiyeci olalım diyorsunuz. KPSS'ye girin. Büyükşehir Belediyeleri artık itfaiyecilik okulundan ya meslek yüksekokulu ya da adı neyse ondan mezun olan ama KPSS'ye girenlerden alıyor. Ben bugüne kadar afetlerde verdiğimiz şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Yakın zamanda orman yangında vefat eden, şehit olan itfaiye erlerimizi ayrıca saygıyla anıyorum. Hizmetlerinizden ötürü hepinize ayrı ayrı, teker teker teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim.
Anaokulu öğrencilerimizin söndürme gösterisi. Kontrolün hissettirmesi açısından çok fazla açmıyoruz.